Ay, Mert bir şey söyleyeceğim ya. Başta çok sıkılırım diye düşünmüştüm ama itiraf edeyim bu puzzle olayı çok sardı beni ya.
Dedim ben sana. Bu bitsin ben 2000 parçalı olanından da alacağım.
Olur. Cemre, hoş geldin canısı.
Hoş bulduk.
Ne oldu ya, sen niye geç kaldın?
Ya bir partiye gittim. Yani gitmek zorunda kaldım.
Oha, parti mi? Sen sergide değil miydin?
Ya sergiden sonra after party yapıldı işte. De sen nereden biliyorsun? Biz seninle hiç konuşmadık ki bugün.
Serkan söyledi. Ay canısı bir şey diyeceğim. Sen gerçekten doğru adamı bulmuşsun. Sakın bırakma. Ya çocuk sen sergiye git diye doktor randevum iptal oldu demiş.
Nasıl yani? Randevu iptal değil miymiş?
Yok değilmiş. Ama sen hiç merak etme ben yanındaydım onun. Test sonuçları da normal çıktı. Her şey yolunda yani. Aa Mert ya ara verelim mi? Songül tatlı yemeğe çağırmıştı. Ay şimdi geç gidersek canımızı okur.
Ne tatlısı yapmış.
Bisküvili pasta yapmış. Cemre hadi sen de gel. Ay ben bu komşuluk olayını çok sevdim. Hadi kalkın.
Dur tamam. Şunu bırakayım.